Fransa Paris'in yaklaşık altmış beş kilometre güneydoğusunda yer alan sevimli, sakin, huzurlu, insanların birbirlerini tanıdığı köylerden biri olan Les Secrets'da sekiz Şubat iki bin bir sabahı köyün kaderini ve huzurlu tarihini değiştirecek korkunç bir olay gerçekleşir. Bu korkunç güne kadar on dört yaşındaki Priscilla Ciatif de annesi, babası ve üç büyük kardeşiyle birlikte bu köyde bir çiftlik evinde yaşıyordur. sekiz Şubat sabahı komşu çiftlikten bir çalışan her sabah yaptığı gibi Priscilla'ların çiftliğine giden yolu ilerleyerek kendi arazilerini de kontrol ediyordur. O sabah yine o yolda ilerlerken ağaçların arasında kalan bir çukurda birkaç kıyafet dikkatini çeker. Arabadan inerek kıyafetlerin yanına gittiğinde genç bir kızın cesedini görür. Şok içinde bu cesedin Priscilla'ya ait olduğunu fark eder. Komşu hemen Priscilla'nın anne ve babasına haber vermek için çiftlik evine gider ama evde kimse yoktur. Anne baba iştedir. Hemen acil çağrı merkezini arayarak önce can kurtaran ve sonrasında polise durumu bildirir. Polisler ilk andan itibaren destek ekibi çağırarak olay yerinin korunması için çok dikkatli davranırlar. Genç kızı buldukları durum hepsi için inanılmazdır ve bu yüzden en ufak bir kanıt gözden kaçmamalıdır. Gelen sağlık ekipleri Priscilla için yapabilecekleri bir şey olmadığını, genç kızın hayatını kaybetmiş olduğunu söylerler. Priscilla'nın bedeninde tam elli iki kesici alet darbesi vardır. Sırtında, karnında, göğsünde ve boğazında. Sırtı aile evine dönük, ayakları çıplak, üzerinde ise pijaması vardır. Pijamasının üstü yukarıya doğru kaldırılmıştır. Ayrıca genç kızın ellerinde savunma izleri ve yaraları da vardır. Özellikle bu izler ve yaralar otopside çok iyi incelenmelidir. Çünkü buradan elde edilecek bilgilerle katile ulaşma şansı daha yüksektir. Priscilla'nın ellerinden ve tırnak altlarından alınan örneklerde D N A aranır. Olay yeri incelendiğinde Priscilla'nın evinin yakınındaki yolda öldürüldüğü ve sonradan bulunduğu yere getirildiği tespit edilir.
Olay yerinde çok ilginç bir şey daha bulunur. Çalıların kenarında duran bir maske. Bir şeytan maskesi. Soruşturma ekibi maskenin çok önemli bir delil olabileceğini ilk andan itibaren anlar ve ona göre çok dikkatlice incelemeye gönderirler. Daha sonra ekip Priscilla'nın evine geçer. Salon camları açıktır ama evde kimse yoktur. Priscilla'nın anne babasına ulaşılır ve hemen eve gelmeleri söylenir. Anne baba gelene kadar olay yeri inceleme ekipleri evin arka tarafına geçerler. Orada bantlandıktan sonra kırılmış bir cam görürler. Bu bantlama sayesinde etrafa cam kırıkları dağılmadığından, daha az ses çıktığından daha az dikkat çekiliyordur. Bu yüzden bantlanmıştır cam. Ama ekipler zaten çevrede kimse oturmuyor. Ses olsa dahi kimse duymazdı diye düşünürler. Demek ki olay hırsızlık değil, evde bulunan birini şaşırtma amaçlı yapılmıştır. Kırılan camın pervazında ise bir ayakkabı izi görürler ve bu izin her açıdan birçok fotoğrafı çekilir ve hatta alçı dökülerek kalıbı çıkarılır. Olay yerine ilk gelen anne olur. Polis kendisine kızının hayatını kaybettiğini söylediğinde anne çığlıklar atarken zor sakinleştirilir. Polis kendisine sakinleşmesi gerektiğini ve kendilerine o sabahı ne kadar çabuk anlatabilirse soruşturmaya o kadar çabuk devam edebileceklerini söyler. Anne dört çocuklarıyla birlikte yaşadıklarını, en küçük çocuklarının Priscilla olduğunu ve her sabah altı buçukta işe gitmek için evden çıktıklarını söyler. Priscilla anne baba evden çıktıktan sonra yaklaşık bir saat kadar evde yalnız kalıyor ve servisini bekliyordur. Anneye evde eksik bir şeyler var mı ya da kendisinin dikkatini çeken şeyler var mı diye bakmasını söylerler. Annenin evde elektrik olmadığı dikkatini çeker ve banyo kapısının zarar gördüğü. Banyo kapılarında birçok çizik ve sanki yumruklanmış gibi girintiler vardır. Baba da gelir ama ekipler anne babaya evdeki tüm kanıtların kayıt altına alınması gerektiğini, hiçbir şeye ellenmemesi gerektiğini, bu yüzden başka bir yerde kalma imkanlarının olup olmadığını sorarlar. Ciatti ailesi bir tanıdıklarının yanına giderler ve birkaç gün orada kalırlar. Ekip olay yerini incelerken ilk şu soruyu sorarlar kendilerine. Katil kurbanı tanıyor muydu? İlk izlenim evettir. Hem maskeyle eve girilmiştir hem de cam bantlanmıştır. Ve katil Priscilla'nın o saatte evde yalnız olduğunu da biliyordur.
Evin arka tarafından eve girilmesi katilin evi de iyi tanıdığını gösteriyordur. Eve girildikten sonraki ayak izleri ekipleri elektrik şalteri kutusuna götürür ve sanki Priscilla'nın nerede olduğunu biliyormuşçasına ayakkabı izleri Priscilla'nın odasına değil banyoya doğru ilerlemiştir. Olay yeri canlandırılmasında Priscilla'nın banyodan oturma odasına kaçtığını ve açık duran pencereden dışarıya atlayıp ormana doğru koştuğunu gösterir. Görünüşe göre katil Priscilla'nın arkasından koşmuş, genç kızı yakalamış ve ilk kesici alet darbesini sırtına orada saplamıştır. Katil sonrasında Priscilla'yı sırt üstü yatırıp üzerine oturmuş olmalıdır. Çünkü darbeler hep üst gövdededir. Cinayetin işleniş şekli katilin profiline dair de önemli ipuçları verir. elli iki kesici alet darbesi ve olayda kesici alet kullanılması suçun tutku ve intikam temelli olduğunu gösteriyordur. Her halükarda katil ve kurban birbirini tanıyordur. Kesici aletin ise hiçbir özelliği yoktur. Her mutfakta bulunabilen aletlerdendir. Ekipler soruşturmaya devam ederken Priscilla hakkında da bilgiler edinirler. Priscilla sekizinci sınıfa giden iyi yürekli bir kızdır. Sevgilisi veya ilgilendiği kimse yoktur. Çok da güvenilir biridir. Evinde de mutludur. Anne babasını ve kardeşlerini çok seviyordur. Dersleri ise çok iyidir. Ama son zamanlarda güvendiği arkadaşlarına çok korktuğunu, sürekli izlendiğini hissettiğini ve eve sessiz telefonların geldiğini anlatmıştır. Artık telefonlara çıkmak istemiyordur, evde yalnız kalmakta. Bu kişinin kim olduğunu tahmin ettiğini söylemiştir arkadaşlarına ama isim vermemiştir. Neden anne babasına tahminini söylemediği sorulduğunda ise üzülmelerini istemiyorum demiştir. Aile de kızlarının son zamanlarda daha içine kapanık olduğunu anlatır ama ne kadar ısrar etseler de kendilerine her şey yolunda diyordur ve aile de bunu onun ergenliğine bağlamıştır. Eş zamanlı olarak olay yerinde bulunan maskenin iç tarafından bir D N A'ya ulaşılır. Katilin erkek olduğu kesinleşir. Bu D N A Fransa'daki D N A bankası verileriyle karşılaştırılır ama buradan hiçbir yere varılamaz. Camın üzerindeki bantta parmak izleri aranır ve şayet suçlunun elinde eldiven olsa bile buradan da bazı kanıtlara ulaşılabildiğinden çok detaylı inceleme yapılır. Çıkarılan ayakkabı izinin hangi ayakkabı modeline ait olduğu da tespit edilir. Priscilla'nın ailesinin olay gününden itibaren kaldığı ve teselli bulduğu aile ise Leroux ailesidir.
Priscilla'nın ailesi Priscilla ile birlikte dokuz yaşındayken o köye taşınmışlardır ve tanıştıkları Leroux ailesinin de yeni bir bebeği olmuştur. Çocukları çok seven Priscilla ara sıra küçük kızı sevmeye ve bakmaya gidiyordur Leroux ailesine. İki aile birbirlerini birçok konuda da destekliyordur. Priscilla'nın babası tamir işlerinde destek veriyordur Leroux ailesine. Leroux ailesinin babasının da fırını vardır. O da fırındaki ürünlerinden veriyordur aileye. Yılbaşları, doğum günleri ve özel günlerde hep bir aradadır iki aile. Ancak Priscilla'nın annesi polise gelerek aile dostları Didier Leroux'un çok tuhaf davranışları olduğunu ve kendisinden şüphelendiğini söyler. Ve bu tuhaflıklar Priscilla'nın ablasının evin arka tarafındaki ayakkabı izinden ayakkabının modeline ulaşıldığını söyledikten sonra başlamıştır. Kendisini kimse suçlamadığı, hatta kendisinden kimse şüphelenmediği halde sürekli kendini aklama çabasına girmiştir ve anneye bu tutum çok tuhaf geldiğinden polise başvurmuştur. otuz dokuz yaşındaki Didier Leroux, evli, yedi ve iki yaşında iki kız çocuğu babasıdır. Dışarıdan bakıldığında sakin bir hayat süren, iş güç sahibi, kimseyle problem yaşamayan biridir. Onun hakkında söylenebilecek en olumsuz şey sadece biraz içine kapanık biri olduğudur. Ama sabıka kaydı bulunur. Olaydan dokuz yıl önce teşhircilikten ceza aldığı ortaya çıkar. Bir komşu kadını dürbünle izlemiş ve bunun sonucunda yaptığı hareketleri diğer komşu fark edip polise haber vermiştir. Olaydan iki gün sonra polisler Didier'in evine gelirler. Evde yalnızdır ve kendisine evinde arama emriyle geldiklerini söylerler. Didier Leroux hiç tepki vermez. Aslında polislerin hedefinde ayakkabıyı bulmak vardır. Bulurlar da. Ayakkabının tabanı artık giyilmekten aşınmış olsa da ayakkabının yıkanmış olduğunu fark ederler. Ama yıkanmasına rağmen çok küçük kan izleri hala ayakkabının üzerindedir. Leroux'un evinin garajında da ilginç şeyler bulunur. Scream filmindeki maskeden ve gece görüşlü bir kamera. Ki bu her evde bulunan bir şey değildir. Ve çok önemli delil de bulunan tek kullanımlık eldivenlerdir. Bandın üzerinde bulunan kareli desen eldivenlerin üzerinde de vardır. Şüpheli Leroux doktor kontrolüne gönderilir ve ellerinde ve kollarında birçok çizik tespit edilir. Ellerindeki çiziklerin sandviç hazırlarken oluştuğunu söyler ama kollarındaki çiziklere hiçbir açıklık getiremez. Olay günü ne yaptığı sorulur. Kızını kreşe bıraktıktan sonra karısına Paris'e C D almaya gideceğini söylemiştir ve Paris'tedir o saatlerde. Paris'te o mağazada olduğuna dair bir kasa fişi verebilir polislere.
Polisler buna çok şaşırsa da baş şüphelileri hala Didier'dir. İkinci sorgu tam on saat sürer ve özel hayatına dair birçok bilgiye ulaşılır. Karısından ayrılmak üzeredir Didier. Daha doğrusu karısı kendisinden ayrılmak üzeredir. Karısı küçük kızlarını dünyaya getirdikten sonra kendisinden uzaklaşmıştır ve bundan çok rahatsız oluyordur. Kendi iddiasına göre evliliklerini kurtarmak için elinden geleni yapsa da kurtaramamıştır. Bu sorgu sırasında yan odada karısı da sorgulanır. O da kocasının son aylarda çok fazla değiştiğini anlatır. Priscilla'nın ailesiyle hep çok iyi anlaşıyordur kocası ama en çok da Priscilla'yla. Hatta küçük kızla biraz fazla ilgilidir ve bu ilgisi bir yetişkinin o yaştaki bir kıza şefkatli ilgisi değildir. Sorgu sürerken maskenin içinde bulunan D N A'nın sonuçları gelir. D N A Didier Leroux'a aittir. Tırnak altında çıkan D N A'lar da. Didier'in suçunu kanıtlayacak birçok delil vardır artık. Ama ek olarak ayakkabının inceleme sonuçları da gelir. Ayakkabının tabanını zımparaladığı ve düzleştirmeye çalıştığı da tespit edilir. İnanılmaz bir araştırma ve inceleme. Hem de küçük bir soruşturma ekibinden saygıyla anıyorum kendilerini. Ama katilin tüm çabalarına rağmen ayakkabı üzerindeki kalıntılarla olay yerindeki kalıntılar da eşleşir. Kendisine neden ayakkabılarının tabanını zımparaladığı sorulduğunda ve diğer kanıtlar söylendiğinde Didier adeta olduğu yerde yıkılır ve on dört yaşındaki Priscilla'yı öldürdüğünü itiraf eder. Neden mi? Çünkü Priscilla'ya, on dört yaşındaki Priscilla'ya aşıktır ve Priscilla'nın sadece kendisine ait olmasını istemiştir. O sabah saat altı otuzda evin yakınlarında saklanmış, anne babanın evden ayrılmasını beklemiş, eldivenleri giydikten sonra camı bantlamış ve maskeyi takarak eve girmiştir. Maskeyi takmıştır çünkü Priscilla'yı korkutmak istemiştir. Zaten insanları korkutmayı seven biridir kendisi. Elektriği kestikten sonra orada bir şeye çarpınca ses çıkmış, Priscilla bağırarak onu fark etmiş ve kendisini banyoya kilitlemiştir. Annenin fark ettiği kapıdaki izler onun omzuyla kapıyı kırmaya çalışmasından dolayı oluşmuştur. Bu şekilde kapıyı açamayınca tuvaletle banyo arasındaki yirmi santimlik bir aralıktan banyoya geçmeye çalışırken tam polislerin tahmin ettiği gibi Priscilla oradan koşarak çıkmış ve dışarıya doğru koşmaya başlamıştır. Ve Priscilla korku içinde kaçarken kendisine yetişen Didier'e lütfen yapma, karını ve çocuklarını düşün diyordur.
Didier zor nefes aldığından maskeyi çıkarmış ve bu yüzden Priscilla kendisini tanıyabilmiştir. Ve bana sakın dokunma diye yalvarmıştır kendisine. Ama Priscilla'nın hiçbir söylemi kendisini planından vazgeçirmemiştir. Ve işte orada Priscilla'ya ilk bıçak darbesini sırtına saplayarak sonrasında da gerisini getirmiştir. Uzun süredir bunu planladığını itiraf eder katil Leroux. Priscilla arada çocuklara bakmak için geldiğinde karısı evde yokken Priscilla'ya aşkını itiraf etmiş, oradan birlikte gitmelerini, güzel bir yerde bir fırın açıp mutlu şekilde yaşayabileceklerini söylemiştir. Priscilla küçük yaşına rağmen bu teklife gülmüş ama üzüldüğünü de söylemiştir kendisine ve bunun mümkün olamayacağı cevabını vermiştir. Ama maalesef ki içine kapansa da, tedirgin olsa da ailesini üzmemek adına ailesine bunu anlatmamıştır. Priscilla'nın kendisini kabul etmemesine tahammül edemeyen hasta kişilik bu planı yapmış ve işte küçücük kızı bu yüzden öldürmüştür. Maske dolayısıyla ve eylemin korkunçluğu dolayısıyla bu dava basın yayın organlarında melek ve şeytanın trajik karşılaşması diye anılır. Masum, iyi niyetli bir kız, ailesinde mutlu, otuz dokuz yaşındaki bir adamın kendisine sunduğu pembe hayallere kanmayan, bu sevgiye ihtiyacı olmayan, kendine güvenen bir kız. Ama maalesef ki bunu kabul edemeyen bir kişilik yüzünden yine de bu şekilde hayattan koparılmıştır. Didier Leroux duruşmada Scream filmini örnek aldığını, o yüzden böyle bir plan yaptığını anlatır. Ve şöyle söyler: yalan söylemem için hiçbir neden yok çünkü dedektifler çok iyi bir iş çıkardılar. Şunu da itiraf eder. Aslında Priscilla'ya cinsel saldırıda bulunmak istemiştir. Ama genç kız dışarıya kaçınca planlarını uygulayamamıştır. Didier'in cezai ehliyeti tamdır. Cezai sorumluluğunu etkileyecek hiçbir zayıflık tespit edilmez. Olay günü Paris'te olduğunu kanıtlaması gereken fişe nasıl ulaştığı ise bugüne dek bilinmez. Savcılık Leroux için o tehlikeli bir adam. Yakalanmasaydı bir seri katile dönüşürdü. Toplum arasına karışmamalı diyerek ömür boyu hapis cezası talep eder. Didier Leroux duruşmalar boyunca hissiz ve soğuk tutumuyla dikkat çeker ve acılı aile bu durumun kendilerinin acısını ikiye katladıklarını söylerler. Ve mahkeme savcının talebini onaylar. Bu katil ömür boyu normal ve düzgün insanlar arasına karışmamalıdır. Didier Leroux ömür boyu hapis cezasına çarptırılır. Bu karar ailenin içini rahatlatsa da kızlarının hayattan koparılış şeklinin korkunçluğunu ömür boyu üzerlerinden atamayacaklarını söylerler.
Evet, gencecik on dört yaşındaki bir kızın çok trajik, acı bir şekilde ölümünü sizlerle paylaştım. Ben bu olayın bazı kısımlarını Çağla Tuğaltay'daki bilgilere benzettim. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda merak ediyorum. Ama diyorum ki keşke olay yeri inceleme de benzeseymiş Çağla ve kötü inceleme sonucunda çözülemeyen tüm davalar için. Umuyorum ki en azından bundan sonraki davalarda böyle titizlikle çalışılır ve görüyorsunuz ki hemen olay çözülebilir. Ama tabii ki iyi bir inceleme sonrasında. Bu arada maalesef ki Fransa'da da cinayet için zaman aşımı varmış ve sadece on yılmış. Cinayette zaman aşımı inanılır gibi değil. Hakikaten tüm ülkelerde kaldırılmalı bu. Evet, beni bugün de dinlediğiniz için çok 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 teşekkür ederim. BEĞENİLERİNİZ, yorumlarınız, üyelik ve abonelikleriniz çok önemli. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ederim. Tabii ki destekleriniz beni çok motive ediyor. Beğeni sayıları neden bilmiyorum. E, bu kadar emeğe karşı düşük oluyor. Ama tabii ki o konuda da hassas davranırsanız çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomuza dek kendinize iyi bakın. Çevrenize iyi bakın, görün, görelim. Antenleri hep açık tutalım. Hoşça kalın.